Merhaba, iyi günler diliyorum. Sağlık sigortaları konusunda size müjdeli bir haber getirdim. Özellikle tamamlayıcı sağlık veya özel sağlık sigortası yaptırıyorsanız indirim anlaşmasını size duyurmak isterim. yüzde yirmi bir indirim anlaşmamız var. yüzde yirmi oranında. Var olan indirimlerin yanında ekstra yüzde yirmi. Mesela bir fiyat aldınız. Bütün indirimler yapıldı. Bunun yanında da yüzde yirmi ekstra bir grup anlaşması indirimi yaptık. Kimler faydalanabiliyor? Eczacılar Odası'na kayıtlı olan eczacılar, Barolar Birliği'ne kayıtlı avukatlar, Mimarlar ve Mühendisler Odası'na kayıtlı, e, mühendisler ve beraberinde Kamu Sen'e üye olan bütün memurlar, Kamu Sen'e üye olan bütün memurlar ve az önce saydığımız Eczacılar Odası, Barolar Birliği ve Mimarlar ve Mühendisler Odası'na kayıtlı olan bütün çalışanlar bu orandan faydalanabilecek. Detaylı bilgi için aşağıda yazacağım telefon numarasına ya da mail adresine iletişim bilgilerinizi yazın ya da bizi arayın. Detaylı bilgileri size verelim. Var olan indirimlere ekstra yüzde yirmi. Lütfen bunu unutmayın. Yani bir var olan bir indirimi size duyurmuyorum. Ekstra bir indirim olarak size duyuruyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.